Evet arkadaşlar, herkese selam. Ben Baytrix. Evet, yine videoya başladığımız yerden anlıyorsunuz zaten. Bugün Dugecraft oynuyoruz yine. <clears throat> Evet, yani yine bir, biraz değişiklik var. Onları göstereceğim. Hem de işte e, şeyleri göstereceğim. Yani işte bir şeyler falan yapacağım. Bu sefer yapı yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada bir e, şey, şeyi anlatayım şimdi. Bugün ne oldu biliyor musunuz? E, şimdi ben X P, işte X P diyorum ya. E, İksir farmı yapıyordum, tamam mı? Bir baktım e, bir, bir çankın içine altı tane şey yineleyiciden e, e, daha yani altı taneden fazla koyamıyormuşuz. Yani bu e, bu yüzden iksir farmı yapmak yasak. Yani be, benim yap, benim yapmaya çalıştığım iksir farmı yapamadım. Yani bilen varsa yoruma yazsın ama burada altı çank, işte bir tane çanka altıdan fazla koyulmuyormuş. O yüzden iksir farmı yasak herhalde. Yani şu anlık iksirler de bu kadar. <clears throat> Yani görünmezlik iksirleri falan var. Yani daha çok görünmezlik iksiri aslında yapabilirim. Çünkü on beş tane daha falan şey var. Morlu örümcek gözü. İşte <clears throat> bir de şey için ben bayağı bir malzeme yaptım. Onların hepsi boşa gitti. elli yedi tane hunimiz var. Bir stek sandığımız var. Yani hepsi boşa gidecek büyük ihtimal. Ha, bir de şey var işte şu redstone karşılaştırıcı, yineleyici falan. Falan. Set alayım. Şu deri setleri de kullanmıyorum. Bari kullanalım. Yemek yiyeyim mi? Ya yine mi düzelmedi ya? Yemek boku olup duruyor. Neyse. Hmm. Şu şeker kamışlarını kırarız ee, sonra ama büyümemiş herhalde. Yok lan, büyümüşler. Neyse. <clears throat> Ee, şu zaten S P yerinde de hiçbir şey değişiklik yok. Bu arada e, Ömer P C'yi kasabadan yani çıkmış, ne bileyim, daha da almayacağım. Yani bu videoyu izliyorsa yani söyleyeyim. <clears throat> Daha da yani kasabaya falan almıyorum. Çünkü yani e, alıyorum çıkıyor, alıyorum çıkıyor, umurumda değil artık yani barışmamda. Evet, markette de çok bir değişiklik yok yani markette aynen hiçbir şey yok. Şu Türk bayraklarını zaten biliyorsunuz. Neyse. <clears throat> Şu sesi biraz. Aa bak. Bir de e, bir şey oldu. E, ben şimdi böyle oyuna bir girdim. Bunlar falan var. E, bir de Trust'u da aldım. Yani e, artık yani blok koyamaz Ömer Ömer P C buraya. Yani hiçbir yere dokunamaz. Çünkü e, nasıl diyeyim?
Bu, burayı kim yaptığını bilmiyorum ama yani e, Ömer P C yaptığını düşünüyorum. Yani başka kim yapacak? Mesela Peach yapmaz. Dur ya, bir kazma alayım. Ben şu tabelalara dokunup duruyorum. Taş kazma hayat. Tamam. Arkadaşlar bir de hani e, benim böyle kasabada yüz, yüz akçe falan yok lan. E, işte e, birazcık akçe vardı ya, onların gitti. Benim e, bakın sabah şurada e, oyuna girdim. Bir baktım işte yedi yüz elli akçeyi e, şey bir tane yay satmıştım, o alınmış. E, işte onu aldıktan sonra e, işte benim sekiz yüz akçem oldu. sekiz yüz akçe ile e, şu işte malzemeleri falan aldım. Yani iksir malzemesi aldım. Sonra e, başka ne aldım işte e, böyle şey aldım. Neydi? Kuvars falan aldım. Yani bayağı gitti param. O yüzden şu an e, doksan bir akçem var. Bir de he, Ulus'ta da lan Ulus'un halka açık değildi. He, neyse açık kalsın. <clears throat> Birazdan şu şeker kamışlarını kıracağım. Bir de bir kolay yol göstereceğim. Bunu herkes yapsın yani. Minecraft oynayan falan. Ee, yani böyle hani kırıyoruz ya, böyle kırıyoruz ya, başka bir kırma şekli göstereceğim. Şunları bir kıralım. Hoppala. Evet. <clears throat> Bir çıkalım. Büyü basmayı düşünüyorum. Bir tane büyüsüz göğüslük mü ne vardı? Depoya balta. Ha, baltaya şöyle büyü basarız. Bir de şu göğüslük alalım. Şunlara basalım. Ama lapis yok ki. Dur başka büyü basacağım. Ha, bu da var. Ee, başka. Başka da yok zaten. Respawn yazdık. otuz yedi tane alalım. Şunları koy. Tamam. Arkadaşlar bu arada burayı merak ediyorsanız burası iksir yeri. Yani belki göstermişimdir yani, fark etmedim videoda ama burası iksir yeri işte, iksir yapıyoruz burada. Yani on iki tane on iki tane burada iksir şeyi var. Neden? Çünkü işte e, iksir farmı için gerekiyordu. Yaptım. E, burada da yani e, böyle böyle bir yer aklıma geldi. Yani şurada fırın yeri var ya, işte buraya da iksir yeri yapayım dedim. Şimdi, şimdi de yeni spawn yazalım. Evet. <clears throat> Şimdi şuraya gidelim. Şöyle. Lan level yok. Level kasacağız.
Evet. Aa, bekleyeceğiz şimdi. Hadi ya. üç saniye. Evet, gel. Allah. Arkadaşlar ben burada, Allah ne oluyor ne oluyor? Sesi biraz sesi kıstım direkt. Neden söyleyeyim mi? Çünkü yani çok ses geliyor. Aha şuradaki to şuradakileri topla ya. Satarız. Ben buradan bir ara altı yüz akçe kastım. Neyse sell. Uy. Sattık. Aa dur, şeyleri satmayı unuttuk. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an e, video bozuluyorsa yani çok özür diliyorum. Ee, yani neyse tamam. Şu ben birazdan şimdi kendimi öldüreceğim. Şu, direkt şunları bir at. Şimdi arenaya gideceğim. Dur. Arena. Arenaya bir gidelim. Ölmemiz gerekiyor şu an bizim. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Zıplay be çekirge. Ya beni öldür. Heh. Oğlum elimle adam kesiyorum ya. Öldürün artık. Abi Allah rızası için öldürün. He kılıcım var artık. Öl Heh şükür ya sonunda. Yemek yiyebiliyor muyum? Çok merak ediyorum şu an. Şunları bir alalım. Lan. Troll ikiyi tanımıyorsanız yani tanımıyorsunuzdur büyük ihtimal. Troll iki e, arkadaşımın kardeşi sanırım. Ben niye arenaya geldim ki? Benim spawnda şeyim kaç. Ya. Neyse. Ben, ben bir şey demiyorum. Yemekler gitti ama neyse. Warp arena diyorum. Neyse ya. Bak bu Angel of Death var ya işte. Ben onu hiç sevmiyorum.
Ya bak. Görüyorsunuz mu? beş v bir atıyorum ya. Gelen geçen vuruyor. Neyse. Birazcık arenada takılalım bakalım. O eşyalar zaten çok da önemli değil yani. sekiz tane lapis falan vardı. Yani en önemli olan eşya set bloğu. Bak kaçtı. Korkak. Bak görüyor musunuz? Bak. Oğlum sal kendime salıyorum, vuramıyorlar. Bak. Yanımdan geçmek. Neyse. Neyse. Chat'te çok konuşmak istemiyorum. <clears throat> Ben niye buraya geldim? Neyse. Tamam. Şu eşyaları bir alalım. Evet. Tık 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 tık. Şu kalkandan. Lapis at. Arenada takılacağım arkadaşlar biraz. Bir demir set bir, bir demir set bir kessem çok iyi olur. Aa, e-sporcu gel bakayım buraya. Bu kesin P C'den oynuyor bak. Aa, ne oldu lan? Ne oldu lan? dokuz canın kaldı. <gasps> Ya şaka mısın sen? Abi şaka mısın? Ya neyse ben bir şey demiyorum ya. Şimdi o bak kaçacak ya eminim. Kesiyor kesiyor kaçıyor bak bak. Seti benim. Oğlum siz nasıl bir P V P'cisiniz? İlla yani. Allah'ım ya Rabbim. Arkadan geliyor bana vuruyor, bu mal mı oğlum? Dur bir dakika lan. Ha. Dur şunu bir kışkırtayım. Aha gel lan buraya. Ama işte bak hiçbir şey yapamıyorum. Anında saldırıyor ya. Ben bir şey demiyorum. Gel bakayım buraya.
Bak vuramıyorum ki. Vuramıyorum. Adam vurulmuyor. Böyle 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 bir şeyler yapıyor. Adamı vuramıyorum. İlla baltayı çekeceğim ha. Baltayla bir vuruşla ölür, ölür zaten. Neyse hadi bakalım. Bak kesin şu an kaçta bak. Şurada doğacak. Neyse ben şu dört L P'yi bir keseyim de. Ha ne oldu lan? Sen beni keserken iyiydi. Lan bunun kafası böyle mi? Bak oğlum sen de yar-, sen yarım akıllı mısın lan? Ana var ya. Akıllanmıyor çocuk. Evet ben bir şey demiyorum. Neyse arenadan bir çekilelim çünkü beş, beş kişi toplanmışlar. Arenada ortalığı dağıtıyorlar. Neyse. Şu şeker kamışlarını kıracaktık doğru ya. Şimdi kolay yolu gösteriyorum bakın. Siz de yani bilgisayardaysanız F beş tuşuna basıyorsunuz ve şur-, şuranın içine geliyorsunuz bakın. Şuranın içine şöyle geliyorsunuz. Tamam, sonra da şöyle, e, şey, sol tuşa basılı tutarak, e, yani sağa doğru gidiyorsunuz neredeyse. Böyle üçlü bir şekilde kırabiliyorsunuz. Ben şu an neden toplamadım? Yani en son topluyorum ben. Bak yine aynısını yaptım. Şöyle. Yine hepsini kırıyorum. Evet kırdık. Şimdi yine F beşte şey yapacağım çünkü sularla şey oluyor ya. Bakalım bir mesela şuralarda var. Bir de ben ana sesi birazcık kısayım ya. Full, yani çok abartı oluyor. Heh. Ya Halil sen kimsin? Bak gelen geçen bana istek atıyor bak delireceğim ha. Ne istiyorsunuz benden ya? Tanıdığım biri olsa neyse hadi. Dur bir dakika ya. Heh. Ses daha az geliyordur inşallah. Şöyle şuraya geçiyoruz. Allah. <clears throat> Şöyle bir yapalım. Arkadaşlar bir de şeker kamışı yerinde, e, yeni yenilikler yaptık.
Evet. Şeker kamışı yerinde yenilikler yaptık. Normalde sadece dur bir dakika, burası kaçıncı katman? İkinciymiş. Dur, ikinci lan değil mi burası? Evet, burası ikinci. Normalde üç tane vardı sadece. üç tane yer vardı. Yani bir alt, bir, bir alt, yani burası, buranın altı birinci kat. Burası ikinci, e, yuk-, bir yukarısı da üçüncü oluyordu. Yani tek o kadar vardı. Biz iki kat daha yaptık. Yani beş kat oldu. Bakın şimdi sadece normalde burası vardı. Biz buradan çıktık işte iki tane daha yaptık. Burada ana buralara ışık koymamışız. Fener getiririm ben. Lan kafam karıştı. Bak. Oyun kasıyor birazcık, o yüzden kafam karıştı. Tamam, şuraya gidelim. Vallahi hayvan gibi kırıyorum. Şuradakini de alalım. Başka var mı? Varmış. Evet. Allah düşüyordum. <clears throat> Evet. Arkadan gelen sesler için çok özür diliyorum. Neyse. Ee, dur şek şeker kalmış. Dur bir dakika lan. Aşağıda kalmış mı acaba? Neyse. Kaldıysa da boş verin zaten. Yani bir sürü kaldı, ne olacak? Şimdi şuraya geçelim. Lan ne oluyor? Evet şimdi ee, şöyle sarıyoruz. Evet, çiftçilik şeyi de oluyor. Evet. Heh, tamam. Şimdi evet. Şunu, şunları da al. Boğazım kurudu vallahi ya. Neyse. Başka. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şimdi. Başka var mı diye diyordum herhalde en son. Şöyle yukarıda çıkalım. Burası son kat. Daha fazla pardon, e, daha fazla kat yapmamı istiyorsanız yani like falan atın yani. Yani daha fazla kat yapmak bize daha fazla para kazandırır. Yani ben yapmayı düşünüyorum. Siz like atsanız da atmasanız da ben yaparım. Ama yani siz istiyor musunuz, ona göre yaparım ben daha çok.
Bakalım. Neyse. Tamam. Şuraya da gelelim. Dur bir dakika. Heh. Evet arkadaşlar, bir de bir şey soracağım. Yorumlarda yani cevap verirseniz e, iyi olur. Bu e, kumda mı daha hızlı büyüyor, toprakta mı? Şey e, neydi? E, şeker kamışı. Kumda mı daha hızlı büyür yoksa toprakta mı? Bunun cevabını verirseniz e, çok memnun olurum. Yani ona göre diğer katmanları kumdan falan yapacağım. Öyle daha hızlı büyüyorsa yani ne bileyim. Biri söyledi dedi de yani ona göre bir bakacağım. Yani siz de biliyorsanız söyleyin. Evet bu lan az değil mi bu? Neyse. Evet buradan aşağı atlayacağım arkadaşlar. Şuradaki suya atlarım ben. Allah. Ben ne kadar bir yani ben onu nasıl tutturamadım ya. Lag girdi Allah. Ölmemek için can veriyorum. O nasıl bir kelimeydi? Neyse. Şurada neler var? Ne oluyor oğlum? Neyse şu aşağıdayım ama inşallah ölmem. Evet. <clears throat> Şimdi bir, ben bu sefer arenaya e, kuvvet falan içip gideceğim. Şunları basayım. Şöyle. Neyse iç ya. İçmeli basacağım, tamam mı? Bir de görünmezlik basacağım. Bu üç, bu üç iksiri basınca bence çok fena olacağım. Bir de yani elli, elli oynamayayım bence ya. elli kötü olur. Evet, baltayı aldım. Tamam. İlk görünmezlik. Lan. Ana. Neden? Neden oldu şimdi bu? At atılı. Hayır. Ya abi ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Neyse. Bam bam bam. Bizde her çözüm vardır şimdi. Warp arena diyoruz. Yok, arena diyoruz. Ve geliyoruz. Allah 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 Allah. Neptünü bir kork korkutalım mı lan? Bak bak adam ne olduğuna şaşırdı. O kim lan? Adam ne olduğuna şaşırdı. Dönüp dönüp bak. Botu e, atacağım çünkü giyersem bir yerim belli olur. Şu an çok fena öldürüyorum bu arada. <laughs> Etrafa eğil kalk yapıyor.
Dur bir dakika lan. <gasps> Görünmezlik bitmiş. Allah beni ne yapmasın. Allah beni ne yapmasın. Görünmezlik bitmiş. Oğlum ne ara bitti ya? Ne? beş yüz metreden vuruyor adam. O ne lan? Kaç. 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 Neyse hız var. Sıkıntı yok, hız. Ama nasıl vuruyorsun? Neyse. Sıkıntı yok. Bak bak. <gasps> Ya bak. Şu e-sporcu ne yapıyor ya? Bam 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 yapıyor. E-sporcu vallahi bir gün keseceğim. Bir daha da kesemeyecek bak. Ne oğlum ya? E-sporcu gel bakayım buraya. Selamun aleyküm. Ha, ne oldu ne oldu? Kaçarsın böyle. Öyle kaçarsın. Gel bakalım buraya. Gel bakalım buraya. Abi. Kaç. Ama o ne o ne? Öyle bir P V P sistemi var. Sistem diyorum ya. Neyse benim kafa gittiğine göre artık Ultimate modu açılıyor. Hazır mıyız? Ama işte bak hareket edemiyorum. Benim sıkıntım şu bak. Dö- dönüyorum dönüyorum ama işte adam yerinde durmuyor ki bak. Görüyor musunuz? Adamın kafasına vurmaya isabet alıyorum. Ee, yani vurulmuyor nedense. Adamın içinden geçiyor vurduğum. Ben anlamıyorum ki. Capone. Bu e-sporcu var ya herkesi keser ama bak bir tane kritik attım ya. Bak iki canı kaldı mesela. Ben şimdi hiçbir eşya almadan gidiyorum çünkü bir tane. Gel bakalım buraya. Aslanım gel bakayım buraya, gel gel. Kaçma kaçma. Hayır hayır hayır. Selamlar dostlar. Biri falan gelmiyor değil mi? Şimdi onun gibi kaçacağım ben de. Gel bak e-sporcu. Senin kafanı almam azma konuşamıyorum. Bay bay sana. Ho ho. Bakın orada şu beni arıyor şu an. Neyse. Bir de bak onun bir tane taktiğini öğrendim. Ne yapıyor biliyor musunuz? Böyle sanki böyle hiçbir şey, hiçbir eşyası olmayan bir adammış gibi davranıyor. Sonra e, bire basıyor böyle işte baltasını alıyor. Şu e-sporcunun kafasını da koyalım. Buraya ben hem düşmanlarım hem de kendi kafalarım falan onları koyuyorum. Neyse. Şu neyse. Neyse neyse neyse. Şimdi şunları koy. Ya yemek neden yenmiyor ya? Şu şey düzeltilsin. E-sporcu neredesin lan? Doltan Appo.
Lan. Allah. dört R P bitmez. Ne bakıyorsun lan? Lan vurulmuyor. Aha oyunum gitti. Evet arkadaşlar şu an güncel olarak oyunum gitti bakın. Lan ne oluyor? Lan. Lag sayesinde balta bana geldi. Lag sayesinde. Baltanın verimlilik üç mü? Bununla var ya bir odun kazılır. Ne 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 ne. Arkadaşlar video şu an anında durursa e, like atıp abone olmayı unutmayın kesinlikle. Allah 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 Allah. Ben bir şey demek istemiyorum gerçekten. Bak yanında üç kişi var. Ya ben yani e, üç kişiden biri de benim. Ya ben ya da işte iki tane e, biz iki, iki tane o iki tane kişiden birisini öldürecek bak. Geliyorum. Gel geliyorum bak kaçacak eminim. Oğlum bu P V P ama ne ya? Duvar arkası duvar arkasından vuruyor. Aa ne oldu ne oldu ne oldu? Gel bakayım buraya. Bom güm indiriyorum adamları. E-sporcu hayır. E-sporcu mu geliyor? Hayır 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 hayır. Yes be. Yes. Tamam. Lan dur. Evet. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha. Ya yemek yiyemiyorum delireceğim. Allah'ım sen bana yardım et ya. Yemek yiyemiyoruz. Allah dur. Hayır. Kafaları atmayayım. Aa ne yapıyorum ben? Neyse şu kafaları at. Tamam. Şuraya da eşyaları. Burada da tamam. Şunu da at. Tamam şimdi Warp Arena diyorum. E-sporcuya ölmeyeceğim ben. Ama e-sporcu seni var ya bir keserim. Bak. Oğlum sen mal mısın lan? Bak mouse gitti. Aa, neyse. Ne bakıyorsun lan? Ben niye buradan şey yapıyorum ki? T-spawn yazacağım. Şuradaki eşyaları alacağım. Heh, tamam şimdi gelin bakalım. Evet. Ee, dur. Heh. Şöyle. Evet şimdi lan. Heh. Şu baltaları bir koyalım. Şu verimlilikli baltayla ben şey yaparım ya. Neydi? Ee, Odun kazarım. Verimlilik güç var yani. Artı on kazma verimliliğimi. Depo. Evet arkadaşlar, bu direkt video kapanışını çekiyorum. Video kesildi az önce. Neyse, evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmuyorsunuz, tamam mı? Ve like da atmayı unutmuyorsunuz. Hadi bay bay.